Ama o adamın olması lazım. Semih bekle, ben geliyorum, bekle. Semih gel.
Geldim.
İkişer ikişer gidelim, böyle daha iyi olur.
Benim kask çok kötü ya. Tüh.
Tepe sisi gördün mü? Sağ tepe. Arkamızdan da.
Soldan arkadan atan da var ha Semih.
Hadi bir yer seçin de girelim hadi.
Valla sağ tepesi işte, sol arka dolu. Araba dolanıyor abi solumuzda.
Tam ortada ama.
Kaldım.
Hadi hareket etmeden gittim ya.
Bak, yapmayın size.
Bu.
Lan bana. Kaç kaç, bırak beni, sal beni, sal beni.
Yo yo. Sisimiz var abi.
Sakin. Siz etrafa bakın.
Hacı sağıma bir baktım abi, uçtun arabayla üzerime.
Etrafa bakın. Ben tutuyorum. Bağırdım ama.
Kaskımı direkt aldı.
Çok geçti.
Bas kitini. Sakin.
Aa.
Kırmızı dolanıyor. Sıkıntı yok. Hepsini atmayın sislerin ya.
Hacı ben size bir şey söyleyeyim, uçalım.
Arkamıza da drop düştü. Arkamızdan atanlar nerede?
Arabayla geziyorlar. Ama bir yerde sabit atan var abi.
Abi tepe dolu tepe. Bak şu tepe dolu bak. Ben daha demin sıktım adama. Mavi.
Arkadan
Yerimiz güzel. Bak yerimiz on numara aslında.
Arabadaki sisleri alabilirsiniz. İki tane sis var. Benim kaska ihtiyacım var Semih.
Alırım sana.
Ne yapayım ben?
Gel bana geleceksin.
Gitsem mi acaba ben bir?
Gel bana. Bana gel bana. Tamir ederim ben seni.
Kaskım yok ki oğlum.
Kaskın yok mu?
Adam uçurdu kaskı. Ben şu evlere gitsem ne olur?
Ha.
Şuralara.
tabancası şeyi at.
Hep beraber gidelim o zaman.
Adam var mıdır ki orada? Yo yo, burayı bırakmayın. Bura çok iyi.
Al. Al kaskını.
Bura çok iyi ya.
Al. Kaskı al.
O nasıl iş lan amına koyayım? Nasıl oldu o?
Adam kendi kaskını verdi lan sana. Daha ne yapsın?
Lan oğlum ne yapayım ben senin kaskını <laughs> manyak.
Ya oyna işte.
Şurada araba devrilmiş. Yerimiz on numara var ya, yemin ediyorum. Harika bir yerde.
Hacı ya şu arka tarafı soldan yok.
Bence de çok iyi de.
Şu tepeye dikkat edin bak.
Alan, alan burada bitecek gibi hissediyorum da.
Burada bizi düşürecek olan tepe. Tepe var ya, bu tepe. Adamlar
Arkamız attı.
biri düşerse hemen sis bak. Anında sis atıyoruz. Anında. Hiç beklemek yok.
Bende altı tane var. Sisi olmayan varsa paylaşırım ha.
Seri bir şekilde.
Var var, ben iki tane aldım bir araba.
Geliyor Semih, açıktan geliyorlar. Semih, Semih.
Ne taraftan?
Nerede?
Var.
Bekle bekle, yaklaşsınlar ya.
Nereden geliyor Kadir?
Üç kişi abi.
Kayanın arkasına geçti.
Siz nereye sıkıyorsunuz?
Vurdu bana.
Lan kaya diyorum sarı lan.
Ha. Ha bay. O gider.
Üç kişiler.
Ha biri o gider alanı tutuyor. Geldi kilim. Bir tane daha var gelmeye çalışıyor.
Yok ya.
O da düştü abi.
Aldım onu.
Biri daha düştü.
Tamam geç çıkamaz ki orada.
Onun işi. Zaten alan beş atıyor.
Üç kişi var. Bir kişi daha var orada.
Al.
Bir kişi daha var.
Çıkıyor çıkıyor koşuyor ileri doğru koşu koşu yapıyor.
Sisin içinde kaldırıyor olabilir ha.
Böyle hep beraber
Nerede?
Benim baygını kaldırıyor olabilir sisin içinde.
arabalara bakıyoruz da.
Yok lan öldü lan killer geldi.
Bana gelmedi.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Bana da gelmedi.
Tamam şimdi öldü.
Tamam.
Ne tarafa geçti lan?
Çilgene gelmedi lan.
Bu ne lan? İmdat kalkanı bilmem bir şey dedi bana. Aa imdat fişeği verdi lan bana.
Hacı şurada. Ey beni dinle beni.
Heh.
Lan ah be vuruyordum adamı ya.
Düşme düşme tepeden atıyor.
Aa burada. Burada konumunu attım size mavi.
Yakın mı?
Yok uzak uzak gel.
Arabayı gördüm, arabayı gördüm, arabayı gördüm.
Tamam tamam sakin sakin sakin.
Adamlar eğim koymuş bize abi.
Semih önümüz bomboş Semih. iki yüz yetmiş beş bomboş.
kırk iki saniye var. Alana. otuz yedi saniye.
Abi bir dakika gitme. Gitme.
Arabayı alalım.
Tepeden var mı?
Arabayı arabayı. Telsiz melsiz de vardı.
iki yüz yetmiş beş.
Arabayı alsın.
Arabayı al gel.
Hangisini?
Benim sarıda da iki kişi varlar. Ne yapıyoruz?
Sarı çok yakın ha. Kaçtı açık sana.
Baygın baygın.
Onun bir de ağaçta adamı var.
Buradakini baydım.
Onun bir de ağaçta adamı var.
Bir tane yedi. O da öbürü de yedi.
Ağaçta adam var. Arkasında da biri var.
Öbürü de yedi.
Abi sağdaki geliyor.
Turuncuya bakın bir.
Şurada durdu.
Bizim girmemiz lazım arabayla. Çok sıkıntı bura. Gelin de arabayla girelim buradan.
Abi gelin araca, araca gelin.
Turuncuda iki kişi var.
Araca gelin. Araca gelin. Araca gelin. Gel abi. Gel abi beni dinle gel. Enerjileri basın.
Arabanın içi dolu mu? Dolu değil mi? Güzel.
Basın abi bas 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 bas.
Bende şey var. İmdat çağrı kalkanı var. Dört de sis var.
Telsiz üstüme aldım.
Benim de benim üstümde telsiz var abi. Telsiz olan unutmasın.
Sakin olun.
Semih adam koşuyor şuradan.
Arkamıza adam önümüzde.
Evet sarıda.
Infom'dan adam koşuyor.
Tamam gördüm.
Tek başına, tek başına.
Şunu bir yiyin.
Süper. İnme, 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 inme. İnme. İnme şuradalar. Şu eğimi alabilirsin.
Kal orada kal orada.
Gitme, gitme.
Güzel burası bak.
Lan inme.
Başkası var diğer eğimde.
Abi inme diyorum, hala inatla iniyorsunuz ya. Lan bir inmeyin işte.
A- arabanın orada, arabanın orada.
Öldü o. Öldürdüm.
Yanımda yanımda. Şurada.
Biliyorum öldürdüm dur.
Çok hızlı gidiyorlar. Neyse telsiz var dur. Yetişebilir miyim bilmiyorum.
Dur.
Bana Kadir sen geri gelebilecek misin?
Adam var mı başka?
Bir kişi var üstümde.
Arabanın orada var da.
Üstümde bir kişi var.
Abi adam adam yok.
Kitim sondu bastım.
Yani abi bedavaya kaybediyoruz şu oyunda. İnme inme.
Tamam öldü.
Lan.
Gel abi. Sisledim seni komple.
Gel gel gel.
Tamam. Yeleğim patladı.
Serdar abi gitme.
Ha tamir kitim var.
Serdar abi gitme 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 gitme. Yanımda kal.
Dur abi ben bir şey bir çağırayım.
O taraf, o taraf mı?
Bir, de, bir saniye. Beni bir koruyun.
Biliyorum abi o tarafta olduğunu biliyorum da açıkta kalırsın orada gitme. Gitme dur. Üstüme de çıkma dur engelleme.
Bir saniye. Alandayız zaten.
Bir kişi kaldı zaten ya.
Nerede? Neredeler?
Bir kişi kaldı. Semih'i çağır gelsin.
Olsun, acele etmeyin. Acele etmeyin. Hiç acele etmeyin. Göstermeyin.
Yo yo yo. Yan yana durma abi. Bir tık ayrıl benden.
Gelsin.
Hemen önümüzde bu adam ya. Belli. Canınızı doldurun. Biraz uzaklaşın bir tık abi. Üçümüz düşmeyelim aynı anda.
Loot'uma iniyorum ben.
Vallahi bombaya düşeriz yeminle. Gel gel lootlar burada. Lootuna gelme. Gel yanımıza gel. Loot çok burada.
Şey attım, taş attım ha.
Yatıyor buraya.
Şu taştan attım, taş düşecek. Korkmayın. Lan adam uzakta, uzakta, en uzakta.
Gördüm.
En uzakta.
Gördüm.
Bir kişi kaldık değil mi biz? Dört kişi biziz.
Aha. Tek o.
Şurada Semih. Semih gel sen vur lan bunu.
Allah
Semih.
Sıkıntı yok kanka ya.
yakalarsam affetmem.
Vur vur.
<laughs> Hayır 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 gel.
Valla.
Çıkacak oradan,
Sıkıntı.
Gel
Nerede o?
çıkacak şimdi.
gel gelecek zaten gel.
Sarı dartta.
Sarıda mı?
He kanka.
O a- arada.
Ben eğim koyuyorum arkadan yapıştır.
Bomba da yok ki uçurayım onu.
Sezer abi dur vurma. Semih geliyor. Yapıştır lan.
Vallahi öldürmedim ha.
<laughs>
<laughs> Geri kaçtım.
Volemiz olsun.
Öldürme deyince eğildim geri kaçtım.
Bak çukur açtım gel.
Elinize sağlık.
Helal be.